Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlerle D&R ve Toy Shop'tan yapmış olduğum alışveriş çekeceğim. Bu poşetlerin içinde My Little Pony Squishy Pop, Minions'lar sürpriz paket ve Furby Boom sürpriz paket var. Yalnız ben biraz önce Furby Boom'u açıyordum. Yani video çekiyordum. Ama yanlışlıkla <laughs> kapatma düğmesine tıkladım ve kapandı. O yüzden video da gitti. Tekrar çekiyorum. Hatta parça da şurada. Ama yani şöyle hiçbir parçasını çıkarmadım da. Hemen başlayalım. Bir saniye. Şöyle bir deneyelim. Böyle daha iyi oldu. Şöyle. Bir saniye. Aa, çok özür dilerim ses gelmesi. Kamerayı durdurmak için bir şeyler koydum da. Şunu çıkaralım arkadaşlar. Şöyle şöyle bir Furby'miz çıktı içinden. Galiba bu çıkacak bize. Şöyle şunu kenara koyalım, atmayalım. Çöpler şurada dursun. Şunu da şöyle. <clears throat> Bir de şurada gıcık uyarılar var. En sevmediğim uyarılar bunlar. Atıyorum direkt. <gasps> Çok tatlı. Hemen atalım. Şöyle çok tatlı. Uy. De açamıyorum. O yüzden makas yardımıyla açacağım. Çok tatlı arkadaşlar. Cidden tabii bu benim fikrim ama çok tatlı. Cidden ben çok sevdim açıkçası. Çok tatlı. Hemen şöyle koyalım. Şimdi Toy Shop paketimize geçelim. İlk olarak My Little Pony Squishy Pop'ları alalım. Ve içinden çıkaralım. Hemen bakıyorum My Little Pony. Allah. Neyse öyle kalsın. 6.90 My Little Pony Squishy Pop. Şöyle bir paketi var. Ve ben etrafındaki My Little Pony yazısını falan etiketini çıkardım. Ve şurada Squishy Pop yazıyor. Nerede? Hı. Şöyle. Görüyor musunuz bilmiyorum. Kamera biraz kötü o yüzden. Bunu da atalım. Hı. Dın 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 dın. Göstermeden önce şöyle gereksiz bir şey var bence. Hemen Ponimiz şu şekilde. Adını bilmiyorum. Çok çok özür diliyorum. Şöyle. Ama şurası benim en sevdiğim renkten. Şöyle yapışabiliyor. Ben bu kutuyu değerlendireceğim. Tabii ki atmayacağım. Yani bir şeyler kullanırım işte bir şeylerde. Ben de nerede kullanacağım bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar. Ponimiz şöyle hemen yapış... Ay pardon. <laughs> Aa, nerede? Şöyle yapıştırabiliyoruz. Altında şöyle bir şey var. Ne denir ona? İşte bir şey var. Siz gördünüz zaten. Bir saniye. Ayarlamaları yapıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Üf. Durdu. Biraz şöyle. Neyse. Aa! Aa, dur. Dursana. Dur. Heh, sonunda. Ay. Hemen paketin içine koyun. Paket diyorum işte, kutu. Ay, neden oraya koydum ben? Manyak gibi. Bir de böyle şey. Nedense böyle güzel bir şey. Böyle yumuşak böyle böyle. Aslında böyle fashions'lar gibi değil de böyle nedense yumuşak ama çok tatlı abi. Ha, neyse. Minions. Ay dur be. Minyonlar. Sürpriz paket. Evet arkadaşlar, ne yapacaktım ben? Cidden ne yapacaktım acaba? Ha, ben turşu poşeti neden attım? Ha. Fişi şurada, hemen bakıyorum. Zaten sesini duyuyorsunuz fişin. Minyonlar 10.99, 11 diyelim işte ona 11 lira. Hemen açalım. Şurada kenarlarında yer yok. O yüzden makas yardımıyla açacağız. Daha önceden ben de bir saniye. Bir minyonum vardı. Nerede o şu an? Neyse, şu an bulamayacağım. Yani de değil zaten arkadaşlar. Ay. İçinde bir sürü parça var. Bir sürü parça var. Ben figür mü anlamadım ama neyse. Ay. Çok özür dilerim. Elim koptu ama. Neyse, bir şey olmadı sonuçta.
Şöyle. Yine özür dilerim. Of arkadaşlar, bu sorundan dolayı çok özür dilerim. Yakında halledilecek, rahat olun. Çok çok özür diliyorum. Video durdurma diye bir şansım da yok. O yüzden çok şanssızım. Çok şanssızım. Yazık bana. Bir saniye. Üf, dursana be gıcık. Durması için bayağı bayağı. Aa! Kahretsin. Neyse şöyle durur durur durmaz önemli değil. Hı, durdu. Şansa bak. Hı. Şu paketimiz şurada. Öncelikle şuna bakmak istiyorum. Şöyle Minions. Burada da TR Orlando yazıyor. Hı. Ha, burada minyonlar var arkadaşlar. Ama büyük ihtimal bana içime doğuyor. Şimdi bir saniye bakayım. Bana içime doğuyor. Bana şu çıkacak galiba. Burada minyonlar var işte. Şöyle kapatalım, kapat kapat kapat. Bunu atmayacağım arkadaşlar. Aa, yanlış bir yere denk geldi. Hı. Şunu kenara koyuyorum. Şu parçaları yere dökelim. Oo. Oh. Oh. Cidden oh yani. Bunu biz yapıyormuşuz arkadaşlar. Şuraya bakarak yapayım bari ben. Aa, burada yapılışı var. Benim dediğim gibi bize bu miniş çıktı. Ay miniş diyorum ya. Kafa miniş oldu. Minions çıktı. Şu miniş. Ay miniş diyorum, pardon. Çok pardon. Minions. Şimdi öncelikle birinci aşaması neymiş? Oha, nerede? Ha. Hı? Nasıl? Ha. Şu, oha arkadaşlar. Nasıl ya? Ben anlamış değilim şu an cidden. Nasıl oluyor yani şu an? Bir saniye ben yapıyorum arkadaşlar hemen. Ne oluyor ya? Arkadaşlar bunun bir parçası eksik de nereye koydum biraz önce? Ha, buradaymış. Pardon. Çok çok çok.
Bir sürü Lego gibi parçalar var burada. Şöyle sanırım önce şu kafası. Ben kendim yapacağım. Burada yapılışı yok çünkü cidden. Nerede? Nerede Minions'umuz? Minions'un. Şöyle. Ay, çok tatlı gözlüklü böyle bandaj. Aman bandaj diyorum. Böyle bir şey ben yapıyorum arkadaşlar hemen. Hemen yapıyorum. Hemen. Uy, gir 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 gir. Tahminim doğru çıktı. Ben ne zamandan beri tahmin ediyorum. Ve kaç günden beri video çekemiyorum. Yani bunlar acayip. Şöyle gözünü taktım. Şey böyle hani kaç günden beri bir yere gittim de video çekemedim. O yüzden yani merak ediyorum. Ediyordum. Dum. Rum hatta. Ne dum? Duma. Ya üf aman boş verin. Bir saniye arkadaşlar. Kaç dakika oldu? Oha. Ay pardon. Ben o bana hediye gelen için ayrı bir video çekeceğim. Bunu çabuk yapmam lazım. Bu ne? Üf, daraldım. 11 dakika olursa çünkü yüklemiyor. O yüzden çabuk olmam lazım cidden. Ah. Girsene. 10 dakika 45, 47, 48. Zaman geçiyor. Neyse. Sakin olalım. No problem diyelim şu an. Arkadaşlar ben bunu şu an yapamayacağım. Acayip gerildim. Zaten bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, istek videolarınızı yorumlar kısmına yazmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bundan sonra bir video daha gelecek. Minions'u neden yapmadın demeyin. Çünkü yapacağım. Görüşürüz.